Ne oluyor? Yeni ödevi oturttum. Seni görürse şimdi hayatta bir daha oturmaz. Tamam o zaman istersen ben dışarıda arabada bekleyeyim. Saçmalama. <laughs> Ne şey dedi? Içer misin? Matematik. Matematik. Ben matematikte bayağı iyiyim. İntegral, türev. Yani çar. Parabol vardı hatırlıyorsun değil mi? Madem konuşmaya çalışıyorsun ben kafamdaki bir şeyi söyleyeyim sana. Konuşmaya çalışmıyordum Yağmur. Ne yaparsın, böyle gittiğin yerde parabollerden mi bahsedersin? Çocuk içeride beşle ile üçü toplamaya çalışıyor. Bak, madem Kaan istiyor diye birlikte vakit geçirmek zorundayız... ...o zaman toplu geçirelim. Toplu? Toplu ne ya? İşte başkaları da olsun. Başkaları kim oluyor? Barca. <laughs> ne olmuş Barca'ya? Ya işte bu karısının meselesini öğrendikten sonra içim acımaya başladı benim. Bence Kaan'la vakit geçirmek iyi gelecek ona. Tüm günümü o herifle geçiriyorum. Yani evime geldiğimde bunu yaşamak istemiyorum ben. Evime derken? Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum artık. Tamam bak. Söylüyorum sonra demedi deme. Ben bu işi ayarlayacağım. Borçlu hissediyorum adama karşı. Siz kaçakken ne kadar yardım dokundu sana. Ha. Hem yaşadığı şeyler ağır yani zor. Böyle aile ortamında birlikte iyi geleceğiz ona. Aile ortamı. Gerçekten maşallah nasıl bir aileyiz gerçekten. Düşündüm de sen gelmesen mi acaba? Evet gelmesen. Ya ben her türlü geleceğim de. Baba. Canım gel, gel bakalım. Oh. Baba. ile dördü çarptım. Kaç çıktı biliyor musun? Kaç çıktı? Kırk beş. Allah'tan annene çekmişsin bu konuda. Kesin gelmiyorsun ya, kesin Hı. gelmiyorsun. Kırk beş. Kırk beş. 7 ile neyi çarptın sen? 7 ile dördü. 7 ile dördü. Ve kırk beş mi çıktı? Evet. Ben seni yerim, yerim. lan. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.